Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size puf puf kabaran e, pişi tarifi vereceğim. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve puf puf kabarıyor. Sahurlarda yapıp yiyebilirsiniz. Yapım aşamasına geçelim. Bir tatlı kaşığı kuru maya kullandım. Bir tatlı kaşığı şeker. Bir buçuk tatlı kaşığı da tuz. Bir çay bardağı ılık suyu ilave edelim kabımıza. Güzelce bir karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyeceğiz. Ben yaklaşık bir buçuk bar, su bardağı un kullandım. Siz yine de kontrollü bir şekilde ekleyin. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Unumuzu ilave ettikten sonra güzelce bir hamurumuzu toparlayalım. Hemen toparlanan bir hamur zaten. Bir su bardağı unu koyduktan sonra e, hamuru biraz karıştırdıktan sonra yarım su bardağı daha ilave ettim unumu. Güzelce toparlayalım hamurumuzu. Evet, hamurumuzu toparladık. E, gördüğünüz gibi böyle elle yapışan bir hamur elde edeceğiz. Yumuşak bir hamur. Üstünü kapatıp yarım saat mayalandırıyoruz. Evet, mayalandırdığımız hamuru şimdi mandalina büyüklüğünde açacağız. Ee, ben elimde açtım ama siz bunu bir tabak yardımıyla da yapabilirsiniz. Hafif hafif elimizi yağlıyoruz. Ee, bu arada yağımızı kızdırıyoruz önceden. Yağınızın kızgın olmasına çok dikkat edin. Yoksa hamurunuz e, yağ çeker. İyice kızdırdığınız e, yağ yavaş yavaş pişireceğiz. Ben önden yağımı kızdırdım. Gördüğünüz gibi bir mandalina büyüklüğünde aldım. Elimde ufak ufak açıyorum, inceltiyorum. Bu arada ortasına delik açarsanız e, hamurunuzun içi de daha güzel pişer. Yanlarından hafif hafif inceltiyorum.
Evet, bu şekilde oluyor. Şimdi kızdırdığımız yağın içine atacağız. Dediğim gibi yağın kızgın olmasına dikkat edin. Aksi takdirde yağ çeker. E, ama yağınız kızgın olursa asla yağ çekmez. Puf puf kabarır, çok güzel. Zaten yağımız çok kızgın olduğu için hemen kızarıyor. E, kontrollü bir şekilde yapın. Ocağınızın başından ayrılmayın. Hemen yanabilir. Bu şekilde gördüğünüz gibi üstüne de yağ şey olacak. Siz zaten bunu bir kaşık yardımıyla da yağ attırabilirsiniz üstüne. Ben maşamla yapıyorum bu işlemi. Önlü arkalı bu şekilde pişiriyoruz. Arkasını iyice kızardığından emin olduktan sonra çevirin. Bu şekilde kızartıyoruz. Ee, bir püf noktası da yani bol sıvı yağda kızartmak arkadaşlar. Ee, ben bu ölçülerden toplam beş adet pişi elde ettim. Siz ona göre miktarını, hamurun miktarını çoğaltabilirsiniz. Sahur için yaptım. O yüzden kendime kadar yaptım. O yüzden bir az hamur yoğurdum. Tarifimiz bu şekilde arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı pişiriyorsunuz. Dediğim gibi ocağın başından ayrılmayın. Hemen yanabiliyor. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Yapan herkese afiyet olsun.